Evet, tüm katılımcılara teşekkür ediyorum ama ben birkaç e, notumu söyleyerek kapatmak istiyorum programı. Herkese, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. E, biz bu ülkede hakikaten e, sizler konuştukça e, böyle e, tekrar böyle bir e, zihin zihnimiz yenilendi. E, El ele eyleminden bahsetti hocamız. El ele eylemindeki katılanlardan biri de bendim. Hakikaten büyük çaplı ve çok coşkulu bir eylemdi. Ancak şunun altını çizmek istiyorum ki biz orada bir dik duruş sergiledik ama hiçbir kimseye bir zararımız olmadı, hiçbir taşkınlık yapılmadı. E, tüm sakinliğiyle ve onurlu bir duruşla orada e, hak taleplerinde bulunurdu ki en insani talepti, insan haklarıyla alakalı bir talepti bu. Ve bunu çok güzel bir şekilde ifade ettiğimizi düşünüyorum o dönem için. Hakikaten birlik beraberlik içinde bir karıncanın bile canı incitilmeden yapılmış, o kadar insanın katılmış olup da bir kimsenin canının incinmeden bunun yapılmış olmasının çok büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum. Ee, bir de e, şunun altını çizmek gerektiğini düşünüyorum. O dönemde e, işte televizyonlarda Nur Serter e, çıkıp ikna odalarının ne kadar normal ve güzel bir şey olduğunu e, bize anlatıyordu. Yani e, biz her zaman hani e, çoğunluk ne düşünüyorsa biraz onun e, tarafına kayma gibi bir şeyimiz olabiliyor zaman zaman ama o dönemde mesela bunun bu kadar rahatlıkla ifade edilebilmesi e, beni hep şaşırtmıştır. Yani orada herkesin içinde mi ikna edecektik? Tabii ki kenarda köşede onun özel alanında yapacaktık bunu diyerek bir de e, süslüyordu. Ve hiç unutmuyorum bir tartışma programında Nur Serter, ya zaten bu arkadaşlarımız böyle bir şey bekliyorlarmış. İşte başlarını açtılar, öyle harika. İşte saçlarını işte fön çektiren mi ararsınız? Gayet süslüydü arkadaşlar, işte zaten bunu bekliyorlarmış. Demek ki böyle bir ortama ihtiyaçları varmış şeklinde yaptığını çok aklamaya çalışır bir tarzı vardı. Ve bunu bu kadar e, fütursuzca, bu kadar özgüvenle dile getirebilmesi <clears throat> hakikaten çok acı e, bir e, tecrübeydi bizler için. Ve o zaman biz bunun normal insani bir hareket olmadığını anlatmaya çalıştığımızda herkes tuhaf tuhaf bize bakıyordu. Çünkü o zaman söz söyleme hakkı ondaydı ve etkili bir e, insandı. Onun söylediği şey daha kıymetliydi. Oysa ki ne kadar normal insani gerçekliğe aykırı olsa da. Diğer bir husus, e, evinden atılan e, dediniz öğrenci olduğu dönemde ya da işte mesleğine başlamak istediği halde evinden atılan arkadaşlarımız oldu aileleriyle çatıştığı için. Ve maalesef yine tırnak içinde kendi kesimimizden insanlar onları çok ucuz fiyatlara çalıştırarak sömürdüler. Bunlar da bizim kendimize ait bir öz eleştirimiz. Evet, çok kapasiteli insanlardı. ODTÜ'den, Boğaziçi'nden, işte e, ne bileyim e, Türkiye'nin sayılı üniversitelerinden e, mezun ya da mezun olacak durumda arkadaşlarımızı çok çok ucuz paralara çalıştırdılar. Çünkü mağduriyetleri vardı, ihtiyaçları vardı. Bu da bizim için altının çizilmesi gereken bir husus, destek olmamız gereken zamanlardı maalesef.
Ee, diğer e, şimdi insan haklarından, özgürlükten bahseden kimselerin o dönemlerde insan hakkını bir kenara iterek Anayasa Mahkemesi ne diyorsa o olacaktır e, ifadelerini duydu kulaklarımız. Ya da gazetecilerin köşe yazılarında ben artık bundan sonra bir vatandaşlık görevi alacağım ve bunları tek tek takip edip e, ihbar edeceğim diyen e, köşe yazarlarını aydın, tırnak içinde tekrar söylüyorum, aydın insanları e, gördük ve şahit olduk maalesef. Evet, şimdi bizlerin e, başladıktan sonra yine iki bin altıda başlayıp iki bin dokuz yılında tekrar atılan arkadaşlarımız oldu. Sanki süreç böyle bitmiş gibi görünüyor ama ve hala e, devam eden bir yığın, e, programın başında da söylemiştim, bir yığın mağduriyetlerimiz oldu. Bizim burada genel talebimiz şu. Öncelikle dileğimiz bu darbe kültürünün tüm dünya üzerinden kalkması pek mümkün değil ama biz dileyelim <laughs> bir dua niyetine geçsin. E, çünkü her darbe bir mağduriyet oluşturuyor, bir kesim için mağduriyet oluşturuyor maalesef. Darbe kültürü ortadan kalksın. Darbeden etkilenen her kesim haklarını alacak şekilde bir iade itibar, itibar e, yapılsın istiyoruz. Çünkü buna çok e, ciddi bir ihtiyaç var. E, temelde istediğimiz bu iade itibar e, bizim için önemli. Çünkü az önce hocamızın dediği gibi, Fatma Zehra hocamızın dediği gibi yirmi yılın kaybını kimse bize parayla, şununla bununla ödeyemez. Yani e, şu anda olmamız gereken ya da e, olmak istediğimiz yerde ol, olamamamızın karşılığında kimse bize veremez. Temelde biz bunu Allah için yaptık, evet. Ama burada istediğimiz e, iade itibar, çünkü birçok problem şu anda sadece üzeri örtülü bir şekilde duruyor. E, aslında her kesimin, bu darbeden etkilenen her kesimin yaşadığı çok ciddi sıkıntılar devam ediyor. Ve bunlar zaman geçtikçe ortaya çıkacaktır. Biz ses olmak istiyoruz e, bu anlamda. Bu mağduriyetler bir an önce giderilsin istiyoruz. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum ben. Çok sağ olun. E, Canlı yayına katılan, burada bizimle hikayelerini paylaşan. Evet, süre kısıtlıydı biliyorum. Muhtemelen biz sabaha kadar konuşsak hikayelerimiz bitmez. Hepimizin ayrı ayrı. E, Buradaki moderatör arkadaşlar da konuklarımızın da hepsi bu süreci ayrı ayrı yaşamış olan e, arkadaşlarımız. Bunları göz ardı etmemek gerekiyor. E, biz birbirimize destek oldukça, e, bir oldukça, o el ele eyleminde olduğumuz gibi herhangi bir cemaat, herhangi bir alan değil de insan hakkı bağlamında bir arada olduğumuz sürece güçlü olacağımızı düşünüyorum ben. E, umarım e, bu birlikteliğin devamı olur. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrar.
Biz de teşekkür ediyoruz.
E,
Hayırlı akşamlar.
Her ay yirmi sekiz Şubat'ta bir canlı yayınımız oluyor. Bundan sonraki canlı yayınlarımıza tüm katılımcılarımızı da bekliyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.